Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kupta kadayıflı muhallebi tarifi vereceğim. Öncelikle iki yüz elli üç yüz gram kadar kadayıfımı bir saat kadar buzlukta beklettim arkadaşlar, rahat kırılması için. Elimle ovalayarak kadayıflarımı kırıyorum. Ardından iki buçuk yemek kaşığı tereyağımı ekliyorum ve kavurmaya başlıyorum. Sürekli karıştırarak kavuruyorum arkadaşlar. Ardından bir çay bardağından bir parmak eksik şekerimi ekliyorum. Bir su bardağı kadar da iri dövülmüş cevizimi ekliyorum. Rengi dönene kadar sürekli karıştırıyorum arkadaşlar. Altını kapatıyorum ve kadayıfımı soğumaya bırakıyorum. Kadayıfınızın altını kapattıktan sonra ayrı bir kaba almanızı tavsiye ederim. Aksi takdirde yanabilir arkadaşlar. Ardından muhallebimi hazırlamaya geçiyorum. bir litre sütüme bir su bardağı şeker, bir adet yumurta sarısı, dört yemek kaşığı un, üç yemek kaşığı nişasta ekliyorum ve malzememi iyice karıştırıyorum. Karıştırmış olduğum malzememi koyulaşıp kıvam alana kadar pişiriyoruz. Pişirmiş olduğum muhallebimi soğumaya bırakıyorum. Soğuyan muhallebime bir paket vanilin ve bir kutu krema ekliyorum. Mikserle üç dört dakika çırpıyorum. Hazırlamış olduğum muhallebimden kuplarıma bir miktar boşaltıyorum. Ardından kavurmuş olduğum kadayıfımdan ekliyorum. Bu ölçülerle toplamda dokuz adet kup çıktı.
Tekrar muhallebimden ekliyorum. Son olarak tekrar kadayıfımı ekliyorum. iki kat muhallebi, iki kat kadayıf yaptım arkadaşlar. Ve kupta kadayıflı muhallebimiz hazır. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Güncel videolar için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Geri dönüşlerinizi bekliyorum. Hepinize güzel günler dilerim. Hoşça kalın.